Miya Solicitors ortaklarından deneyimli avukat Sefaret Yaman, yasal haklarınızı arayabilmeniz için hukuki konularda bizleri aydınlatmaya devam ediyor.
Efendim bu hafta işleyeceğimiz konu başımıza gelen bir kaza sonrasında yaşadığımız maddi kayıpları nasıl e, beyan edebiliriz? Yani bu kaza sonucunda çalışamıyoruz ve e, neticesinde gelirimizde bir azalma var ya da giderlerimiz çoğaldı. E, bu sorunları nasıl giderebiliriz? Yanımızda uzman isim Avukat Sefaret Yaman var efendim. Sefaret Hanım, şimdi biliyoruz ki birçok tazminat davasıyla ilgili müvekkiliniz var. Bu noktada yaşadığınız birçok e, örnek davalar da var muhakkak. Özellikle bizi izleyen izleyicilerimiz e, maddi kayıplarını nasıl giderebilirler? Siz bu noktada onlara nasıl yardımcı oluyorsunuz? Bununla başlayalım.
Evet, herhangi bir kazadan sonra eğer iş göremez bir duruma gelmişseniz ya da bir tedavi almanız gerekmişse, bu tedaviyi kendi cebinizden ödemişseniz ya da geliriniz düşmüşse ya da giderleriniz artmışsa bu kazaya bağlı olarak ya da bu kazanın sonucu olarak bunları talep edebilirsiniz. Bu yasal bir hakkınız. Ancak en önemli soru ya da sorun bu noktada bunu nasıl ispatlayabilirsiniz? Bunu nasıl gündeme getirebilirsiniz davanızda? Çünkü şu konu çok önemli. Bir davada sizin talep ettiğinizi ispat etmek gibi, ispatlamak gibi bir yükümlülüğünüz var. Siz ancak ispatladığınız kayıplarınızı talep edebilirsiniz ya da alabilirsiniz. Eğer ispatlayamayacağınız, kanıtını gösteremeyeceğiniz bir gideri talep ediyorsanız bu sizin inandırıcılığınızı da zedeleyebilir. Onun için bu konuda çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Mesela isterseniz biraz örnek verirsek bu giderler ya da talep edebileceğimiz maddi giderler ne olabilir?
Bu noktada bizim karşılaştığımız en yaygın senaryo, senaryolardan bir tanesi bir kişinin çalıştığı işi part-time gösterip full-time çalışması. Normalde gelir kaybının çok fazla olmasına rağmen kağıt üzerinde ya da belgeler üzerinden bunun çok sınırlı bir miktarda gösterilmesi. Örneğin siz e, günde on saat çalışıyorsunuz. Her zaman kağıt üzerinde çeşitli nedenlerle bunu daha az göstermişsiniz. Ama uzun bir süre iş göremez bir duruma düştüğünüz zaman bu gerçek olan giderlerinizi ispatlayamıyorsunuz. Dolayısıyla bunu alamıyorsunuz. Bunlar bizim uygulamada çok yaygın karşılaştığımız senaryolar ve bun, bunlarda genellikle davacı olan kişi, asıl kayıpları olan kişi mağdur bir e, duruma gelmekte.
Yani gelirlerini gösteremiyorlar açıkçası, değil mi?
Evet, gelirinizi gösteremezseniz bu noktada kayıplarınızı da talep edemezsiniz. Bunlar orantılı çünkü. Gelir kaybı noktasında bizim yaygın yaşadığımız sorunlardan bir tanesi de diyelim ki siz e, kendi işinizin kurucususunuz ya da kendi işiniz var. İşte herhangi bir kartınız ya da payslip'iniz ya da bir maaş bordronuz yok. Eğer siz çalıştığınız parayı direkt elden alıyorsanız ya da bir banka hesabına koyamıyorsunuz ya da bir bunu yerde gösteremiyorsanız Ya da sizin geçmiş yıllara dayalı vergi beyannameleriniz yoksa, işiniz yeniyse ya da vergi beyannamelerinde gösterdiğiniz gelir farklıysa bu noktada da yine gerçek kayıplarınızı, gerçek giderlerinizi e, alamayabilirsiniz, talep edemeyebilirsiniz. Bu noktada sorun yaşayabilirsiniz.
Peki efendim, verdikleri ifadelerde bu gelirlerini, e, gerçek gelirlerini verdiklerinde ve kağıt üzerinde bunun farklı olduğu gözükürse bu sefer başlarına başka sorunlar da açılabiliyor, değil mi?
Şimdi teknik olarak evet doğru, başka sorunlar da yaşanabiliyor ama tazminat hukuku açısından sizin en büyük kaybınız gerçek kayıplarınızı ya da gerçek giderlerinizi alamamak sorunu olacak. Şimdi bu noktada bir örnek vermek istiyorum. Örneğin yıllar önce bir iş kazası neticesinde ayağını kaybetmiş olan bir müvekkilim vardı. Bu müvekkilim çok uzun yıllar full time çalıştığı halde part time olarak göstermişti gelirini. Ve dolayısıyla bu kaza onun hayatını çok değiştirdi. kırklı yaşlarında bir müvekkilimdi. Bir daha eskisi gibi eski işini yapamayacaktı. Ömür boyu devam edecek olan bir kaybı söz konusuydu. Ve biz mahkemeye gittiğimiz zaman bu durumu hakime ya da mahkemeye söylediğimiz zaman hakim bu noktada onun gerçek geliri üzerinden talebini reddetti. Dedi ki ben vergi otoritelerini yanıltarak farklı vergi ödeyen bir kişiye bu noktada her ne kadar trajik de olsa müsamaha gösteremem. Şimdi bu çok bariz bir örnek ama bu bizim uygulamada sık sık yaşadığımız örneklerden bir tanesi. İnsanlar çeşitli nedenleriyle gelirlerini farklı gösterebiliyorlar. Ama bunun onlara sorun olarak çıktığı nokta işlerin kötü gitmesi, yanlış gitmesi ya da bir kaza anında gerçekten bir kayıpların olması ve gerçek kayıplarını telafi edememeleri noktası.
Peki efendim, alınan yardımlar, e, özellikle kira yardımı ya da geliri az olanlara verilen yardımların buna bir etkisi var mı?
Genellikle bize gelen davalarda eğer müvekkillerimiz kazadan sonra iş göremez duruma düşmüşse ya da bir bakım ihtiyaçları ortaya çıkmışsa bu durumda kendileri için uygun olan yardımlara başvurma durumları söz konusu ve bu durumda gerekli yardımları alıyorlar. Şimdi teknik olarak bir dava karara bağlandığı zaman davalı taraf davacı kişinin yardım giderlerini de ödemek zorunda. Örneğin bir inşaatta çalışıyorsunuz. Bir kaza sonucunda on ay göremez duruma düştünüz ve o on ay boyunca yardım aldınız. Örneğin diyorum ki o on ay boyunca otuz bin pound yardım aldınız. Dava bittiği zaman davalı taraf o aldığınız otuz bin poundluk yardımı devlete ödemek zorunda. Çünkü devlet onun bir ihmalkarlığı ya da onun bir yanlışı sonucunda size benefit ya da yardım ödemek durumunda kaldı. Bu noktada asıl olan sorun sizin o yardıma ne kadar uygun olduğunuz ya da yardıma ne kadar ihtiyaç duyduğunuz sorusu.
Bu, bu noktada önemli olan şey sizin o kaza neticesinde e, iş göremez raporunuzun olması gerekiyor. Bunun bir G P'nizden de aile doktorunuzdan almanız gerekiyor ve daha sonra gördüğünüz uzman doktorun sizin örneğin bu verdiğim örnekte on ay iş göremediğinizi e, raporunda yazması gerekiyor ya da bunu onaylaması gerekiyor. Bu noktada da sizin yardım kurumlarına ya da yardım kurumlarının doktorlarına verdiğiniz ifadelerin tutarlı olması gerekiyor. Eğer bu ifadeler üzerinde çelişki yaşarsanız siz ya yardımlarınız bazında sorunlar yaşarsınız ya da aldığınız tazminatta gelir kaybınızı ispatlamanız konusunda problemler yaşarsınız. Onun için bu ifadelerin, bu beyannamelerin tutarlı olması gerekiyor. Birbirine uygun olması gerekiyor.
Evet. Ve uzman bir birinden yardım almak gerekiyor.
Evet.
Bu noktada siz Miya avukatlık firması olarak kaza davalarında, tazminat davalarında öncü bir firmasınız efendim.
Evet. Evet.
Size gelen birçok müvekkile de yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.